Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz kanalımıza. Arkadaşlar bu seneki Sıla yolu dönüşümüz biraz farklı oldu. Arabam servisteydi. Ondan dolayı eşimle oğlum bir an önce çıkmak zorunda kaldılar. Ben de onlardan yaklaşık 4 gün sonra çıktım. Yalnız geldim. İyi ki de yalnız geldim. İyi ki de çocuklara uçakla gönderdim. Şans eseri oldu ama gerçekten öyle olduğuna çok şükrettim. Çünkü sadece Kapıkule'de 8,5 saat bekledim. Sırbistan'ın girişinde 2 saat bekledim. Macar'a girerken 2 saat bekledim. Yani toplamdan baksan 15 saate yakın sadece kapılarda, gümrüklerde bekledim. Onun için çok şükrediyorum ki onların uçakla gelmiş olmasına. Çünkü yoksa çocuk perişan olurdu. Ve bu sene dönüş çok zor oldu bizim için. Yani benim için çok zor oldu. Ama çocuklar yanımda olsaydı daha da zor olurdu. Gerçi bizim gidişimiz de fark ettiyseniz hep bir trafik, bir yoğunluk vardı. Ama inanın dönüş yani gidişe oranla çok daha zordu. Ama arabada tek olduğum için çok daha rahat davrandım. Çok daha istediğim yerde dinlendim. İstediğim şekilde sürdüm arabayı. Onlar da uçakla geldiği için mutlu oldular. Çünkü daha rahat oldular. O şekilde. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Ya dediğim gibi ben yalnız olduğum için, bir de ben tam Türkiye'de gelmeden bir gün önce benim cep telefonum kırıldı. Yani düzgün bir kameram olmadığı için çekim de yapamadım. Ondan dolayı yolla ilgili çok çekimim yok. Hatta hiç yok. Belki bir iki fotoğraf varsa vardır. Başka da hiçbir şeyim yok dönüşle ilgili. Ama dönüşün hani geldiğim anla ilgili görüntüleri paylaşabiliriz sizle. Başka da çok büyük bir görüntü maalesef elimde şu anda yok. Ben cuma akşamı mıydı? Yok. Perşembe gece yola çıktım arkadaşlar. Cuma gece bu şeyde oldum. Ya çarşamba gece mi çıktım? Tam emin değil. Çarşamba akşamı çıkmışım yola. 12'de Kapıkule'deydim. Sabah saat 9.30'a Bulgar'a giriş yapmıştım. Yani inanılmaz bir kuyruk vardı. Ertesi gece saat 2'de de Macar'a girmiştim. Yani o şekilde düşünün. Sırbistan'la Bulgaristan'ı da nereden baksan 24 saat sonra ancak geçebilmiştim. Ki baktığınız zaman ikisi 700 kilometre yapıyor. 8 saatlik yol. Hep bekleme, hep bekleme. Ya zor bir dönüştü açıkçası. Şey olarak, bekleme olarak zordu. Ama öbür türlü tabii dilediğim gibi davrandığım için benim için o açıdan çok kolay geçti.
Mola, her şey.
Yani mola olsun, uyku olsun. Mesela ben Macaristan'da dönüşte otele gitmedim. Sınırı geçtikten sonra parka çekip uyuyabildim rahatlıkla. Sıkıntı yaşamadım. Çünkü yanımda aile yok. Çekineceğim bir şey yok. O şekilde. Onun rahatlığı vardı ama. Yani yalnız yola gittiğinizde daha rahat olabiliyorsunuz. Bunu fark ettim. Evet, ilk defa tecrübe edindim ama iyiydi yani.
Eminim
Ben memnun kaldım, bilmiyorum başkası. Özellikle tek gidip gelen bir sürü insan var. Bunu tercih eden insanlar var.
Rahat.
Ama ben büyük ihtimalle de bundan sonra gidersem dönüşleri çocukları uçakla gönderirim.
Çünkü daha mantıklı. Hatta bir de uçak biletini çok erken alırsam dönüş biletini mesela çok daha uyguna da olabilir. Çünkü o zaman gün seçme şansı falan oluyor ya.
Evet.
Velhasıl öyle. Onlar da Şarlar'da bacanağım karşıladı.
Orayı birazcık çekmiştim ama sanırım telefonla çekmişim, kaybettim. Alandan görüntülerimiz var, birazdan göreceksiniz. Umarım keyifle izlersiniz bu videoyu.
Bu sene dediğim gibi yani çok şeye aceleye geldiği için her şey, bir de benim kameramın olmayışı, yani herhangi bir açıklayıcı bir konu olmadığı için biz de en azından video paylaşabilmek için bir açıklama yapalım diye bu konuşmayı yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü videonun hani başı sonu belli olmuyor. Bir oradayız, bir buradayız. Bela geliyor, sonra ben geliyorum.
Anlaşılmayacak.
Böyle garip bir durum söz konusu. Dedik en azından anlatalım, hani durum bundan ibaret. Onlar uçakla geldi, ben arabayla gelmek zorundaydım. Onlar uçakla gelmek zorundaydı. Çünkü randevuları vardı. Ona yetişmeleri lazımdı. Ama öyle bir tecrübe oldu. Büyük ihtimalle bundan sonra her sene ya da her gittiğimizde böyle yapacağız. Şimdilik yani bu Sıla yolu ile ilgili aktaracağımız bu kadar.
Bizden.
İnşallah başka videolarda görüşmek dileğiyle. Başka güzel planlama yapıyoruz. Gezip görüp size göstermek için. Kanala abone olun. Bizi takip edin. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Geldik bağ evine. Dam bam.
Vay be. Arkadaşlar Trilye arkadaşlar. Trilye'nin bir kahvaltı salonuna geldik. Bağ evi kahvaltı salonu diye. Şuradan denize bakış mükemmel. Müthiş bir manzarası var. Trilye biliyorsunuz zeytiniyle meşhur bir ilçemiz. Zeytinyağı da almamız lazım ya.
Ha alalım. Kahvaltı.
Evet arkadaşlar, menümüzde böyle serpme kahvaltı 120 liraymış kişi başı.
Kaşarlı omlet alalım Berken o zaman. Bir de Nutella.
Senin Nutella var mı?
Vardır normal kahvaltıda. Ya da sorarım.
Aferin aşkım.
Kaç araba gidiyorsunuz? Kaç araba gidiyorsunuz? Tek mi? Ha, beraber yola çıkmadınız. Onlar yola çıktı baba. Belçika'ya.
Belçika'ya.
Sen de gideceksin ya. Biz de bugün yarın yola çıkarız ya. Yavaş yavaş arkanızdan geliriz.
Evet, kahvaltı bitti Ömer'in. Ben hala yiyorum. <laughs> Ha, arıyor.
Hala kapıyorum sonra.
Evet.
Erken ıslanacaksın ama.
Güneşle geldik, yağmur başladı. Ama görüntü çok güzel ya. Beni de biri çekse ya. Yağmur başladı. Teşekkür. Kahve de geldi. Ama güzel bir mekanmış burası.
Mekanı otantik.
Otantik. Şöyle. Ya koşuyorlar. Hava sıcak ama.
Kaldım uzak dudaklarından, kaldım çok
Kapatabilir misin?
Bir tane 2 kiloluk doldurdum, bir tane de tek kiloluk 5 kilo aldılar.
Öptüm. Görüşürüz.
Şeylerinin içine de koyabiliyorlarmış elbiselerini. Bizim de Almanya'dan insanlarımız var, öyle yapıyoruz.
Anladım.
Sabahleyin geldiler, onlara verdim 5 tane böyle şeylerine sarıyorlarmış.
Ne kadarmış?
O zaman şunu alalım aşkım biz.
Alın.
Biz kendim.
Ama o bu cam mı bakayım?
Değil,
Yok yok, plastik.
Bu da mı plastik?
değil annem.
Şey.
Evet.
Ha.
Ben bunları sabahleyin doldurdum anneciğim. Sizin gibi Almanya'ya götüreceklermiş, onlara verdim. Bugün benim Almanya'dan insanlarım maşallah.
Evet. Çünkü şimdi dönüş zamanı ya, herkes yavaş yavaş dönüyor.
He tabii ki. Bak şunu alın.
Evet. 5 litrelik yağ alıyoruz.
Yok mu anne?
Bir poşetleri bulamadım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bizde var poşet. O büyük, o Ariel'i koyduğum poşete
Var mı?
Tamam anne.
koyabiliriz.
Sağ ol paranı. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Allah bereket
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Sağ ol, bereketini gör.
versin yavrum. Sağ olun. Başka bir şey lazım değil mi?
Yok.
Şu an değil teyze.
Zeytinlerim çok güzel.
Teyze her şey lazım da götürmek sorun.
İşte o.
Çok şey aldım, deterjan aldım, bilmem ne aldım.
Ha onlar.
İnşallah bunu geçirirler.
Ha.
When you're lost and no one's there, and you wonder who even cares. Oh, come back to your breath, don't drift away from me. I will come down to remind you of before. We can fly away from here. We can stay close, my dear. Swept up and away from all our fears. How are we supposed to know on our own? Together we can go slow. Why don't you leave it all to me? I know how hard it all can be. I'm here to hold your hand through this.
Ha, buraya gelmişimiz var, hatırladım.
Şekerciler, makerciler.
Hani burada şeyle oturmuştuk. Geçen sene.
Anam
Ha, o bizi getirdi ya. Şurada kahvaltı etmiştik. Kahvemizi dolduracağız. Evet. Sen görünce beyaz sarı şey beyaz yeşil.
Yeşil beyaz görünce direkt Türk arabası.
İstanbul Sabiha Gökçen servisiymiş.
Bir izni daha yedin aşkım, ne hissediyorsun?
Çok çabuk geçti.
Bence de bu sene gerçekten daha çok kalmamıza rağmen nasıl geçtiğini anlamadım.
Çok hızlı geçti. Çünkü tatil vardı, git geller falan.
Evet.
Su gibi ya.
He?
Su gibi geçti.
Aynen.
Maşallah.
Ya son haftayı saymayayım zaten. İlk hafta ile son haftayı hiçbir zaman saymıyorum. İlk hafta alışma, son hafta artık gidiyorum.
Öyle.
Psikolojisi başlıyor.
Alışveriş, evet.
La vida de tiempo me compré un Rolex. La plata no es felicidad, pero invierto en Forex. Me confundo a quien amar, a quien mandarle flores, yeah. Tener uno, tener más amores, yeah. Tenemos hielo, yeah. Estamos ice, yeah. Un doctorado, los Tony Ice, yeah. Dios es muy grande, yeah. Que la que hay. Lo más que quiero es la salud de mi madre. No le doy su ticket y no se repite. Dice que me la dan, al menos no quiten. Oh, yeah. No los autoricé.
Bekliyoruz. Sıraya dizildiler. Anne bunu uçak. Evet, uçağı çekiyorum. Bu bizim. Gidiyoruz yavaş yavaş inşallah. Şöyle sırada bekliyoruz. Berken çok heyecanlı değil mi?
Moskova, Domodedovo seferi yolcularının 304B nolu çıkış kapısındayız.
Evet. Son pasaport kontrolden de geçtik. Şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Berken?
Pegasus.
Allah Allah. Buradan mı gidiliyor? Dur bakalım. Ha, demek ki otobüse bineceğiz.
Gideceğiz.
Evet. Sonra uçakla Belçika'ya gideceğiz. Gidiyoruz.
Şurada da kontrol var. Ya. Belki de taktık. Çıkarmayacağım. Wow. 9:32. Normalde 8 dakika sonra uçak lazım, kalkması lazım. Uçağa bindik. Babayla. Dur bir daha göstereyim.
Ben sizin uçaktan hızlıyım valla.
Nasıl?
Ben sizin uçaktan hızlıyım diyorum.
Aa, evet, sen daha çabuk vardın şeye. Ya bekliyorum.
Ladies and gentlemen, a warm welcome. Good morning from the flight deck. Your captain speaking. My name is René Denke. I'm your pilot in command today. Together with my first officer, Bujra Harja Kokenkaya, and my cabin chief, Kubra Pala, and her entire cabin crew, we wish you welcome on board of this A321 on your flight to Charleroi. Flight time right about 3 hours and 5 minutes.
Şu an yerdeyiz ben. Şimdi birazdan çok hızlanacağız. Doğrusu.
Please remain seated and keep your seatbelt fastened. We will land in the next 10 minutes.
Kalkmayınız. Cep telefonlarınızı şu andan itibaren kullanabilirsiniz. Lütfen uçaktan inerken kişisel eşyalarınızı yanınıza almayı, bebek can yeleklerini kabin ekibine teslim etmeyi unutmayın.
Babanı arayacağız. Çok kötü bir iniş oldu.
Başüstü dolapları
Sonunda geldik. Nereye geldik? Belçika. Belçika çok sıcakmış. Göstereyim bak çiçek. Çiçekler kurumuş. Arabamız da orada. Ha bak Berke'nin diploması da burada. Ay, bahçemiz mahvolmuş. Çiçekler kurumuş. Oh my god. Olsun. Gelmiş. Elbiseleri bırak, yarın indirirsin Ömer. Yarın indirirsin. Evet, Ömer demin geldi saat 1. Gece saat 1. Şimdi bir şeyler hazırlıyorum ona ve çok şükür geldi. Evet. Şu an 20 Ağustos gece 1'i 19 geçe. Ömer geldi. Sadece halini <laughs> göstereceğim. Kaç saatlik yoldan geldin?
Arkadaşlar çarşamba günü saat 10'da Bursa'dan çıktım. Bugün Cuma gece saat 1 falan. Değil mi?
Çarşamba, Perşembe, Cuma.
Yani cumartesi oldu.
3 günde gene gelmiş. Evet.
Kapıkule mahvetti beni. Ondan sonra gümrükler çoktu. İnşaat çok Alman. Ondan sonra
Ama gene iyi geldin. Ben seni
saçma sapan bir sistem ya. Bu sene hiç beğenmedim dönüş.
geçen sene zaten dönüş yapma. İlk sene yaptık dönüş değil mi sadece?
O da Covid'den dolayı çok rahat döndük.
Kısmetimiz vardı.
Evet.
Gözünü <laughs> açamıyorum ben.
Açamıyorum çünkü çok yorgunum ya. Şaka maka değil, vücut kendini bir saldı bir saldı.
Evet. Evet, çok az uyudum. Neyse, seni daha fazla rahatsız etmeyelim. Hadi görüşürüz.
I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past.